Koronavirüsten korkmuyor muyuz? E, koronafobi haritasını çıkardı Üsküdar Üniversitesi ve Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan şimdi bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, şimdi sokaktan manzaraları getirdik biraz. Sanki bu tarafa bakınca, o ekrana getirdiğimiz pencereden bakınca korkmayan bir grup var gibi görünüyor. Peki sizin araştırmanız ne gösteriyor?
Evet.
Koronavirüsten korkuyor muyuz? Kaygı durumumuz nedir?
Tabii bu e, bizim araştırmada e, korku oranı oldukça e, e, çok korkuyorum diyen oranları yüzde kırk altı civarında çıktı. Çok korkuyorum diyen oranlar. Yani bir e, orta derecede korkuyorum diyen oranlarla birlikte ele aldığımızda dünyada da yüzde yetmiş civarında klinik düzeyde korku hissedenlerin oranı. Bizde klinik düzeyde korku hissedenler yüzde kırk üç civarında. Yani biz daha az korkuyoruz toplum olarak. Bir de hiç korkmuyorum diyen bir grup var ki onlar yüzde on on iki civarında. En çok da Karadeniz'de rastladık, ilginç. Yani en çok e, korkmuyorum, e, <clears throat> hiç korkmuyorum diyenler. Tabii bu hiç korkmuyorum diyenler İstanbul'da yüzde on olduğunu düşünün, on iki olduğunu düşünün.
Hı hı.
E, bu, yani bunlar rahatlıkla sokağa çıkabilse bile bu manzarayı açıklar. Yani dolaşanları gördüğünüzde de çoğu böyle genç kişiler yahut da sosyal mesafeye e, e, kabul ediyorlar. E, ama e, bir şey olmaz gibi böyle yani biraz cahil cesareti gibi bir durumlar da e, söz konusu burada diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, insan söylediğiyle, düşündüğüyle yaptığı arasında uyum sağlaması da çok önemli. E, bu nedenle bizim e, bu, e, bu çalışmadaki gördüğümüz, yani korku var e, belli bir oranda ama dünyadaki korku standardına göre biraz daha az biz.
Hı hı. Hocam neden peki dünyadaki korku standardına göre bizdeki daha az? Şimdi dediniz ki klinik düzeyde olan dünyada yüzde yetmiş, bizde yüzde kırk, kırk üçten bahsettiniz. Hani öyle üç beş bir düşüşten, farklılıktan bahsetmiyoruz.
Evet. Evet.
yetmiş neresi, kırk üç neresi? Biz niye dünyaya göre daha az korkuyoruz? Bir de Karadeniz'i de dikkatimi çekti. Karadeniz bölgesindekiler sizce neden daha az korkuyorlar?
Evet. Tabii Karadenizlilerin biraz e, yapılarında e, bir e, daha özgürlük tutkunluğu, riski sevme özellikleri var. E, Karadenizler için e, biraz, yani çok büyük bir anlam yüksek değil ama yine de e, Karadeniz'de yüksek çıkması biraz e, o bölgenin genetik havuzuyla da ilgili, genetik mirasıyla da ilgili denebilir. Yani bu e, artık bu şaka kaldıran bir e, toplum ama ben ciddi söylüyorum tabii. E, evet.
Evet. Yani bu ama genel olarak yüzde elli civarında, yani kırk elli arasında Türkiye'de genel olarak ciddi bir korku var. Yani bu işin ciddiyetini anlayan bir diğer de ortalama korkusu olanlar ki o rasyonel korkudur. O da koruyucudur.
Hı hı.
Yani toplumun yüzde yetmiş civarı ciddi bir yani böyle tedbir alacak derecede korku hissediyor. Bu nedenle öyle e, abartılı korku da oranı az. E, onu söyleyebiliriz. Bu da aslında iyi bir şey. Yani burada e, sağlık politikalarının şu anda toplumu bilgilendirmeye devam etmesi önemli.
Hı hı.
E, bir, ama korkunun bu derece yüzde kırk altılarda çok korkuyorum diyerek yani e, klinik düzeyde korku olması burada sadece krizin e, bu doğal afettir bu. Bunun sadece e, tehlike boyutuna değil fırsat boyutuna da insanların zihnini yönlendirmemiz gerekir. Yani insanlar
Nasıl yani fırsat boyutu derken onu biraz açalım mı hocam?
tabii fırsat mesela bize üç tane önemli fırsat sağladı bu.
Nedir?
E, korona salgın pandemi. Yani birincisi bol zaman sağladı bize. Yani ailemize daha çok zaman ayırabileceğiz. Çocuklarımıza daha çok zaman ayıracağız. Kendimize daha çok zaman ayırabileceğiz. Bu bir fırsat değil mi? Yani bu yani zaman, çünkü zaman fakir bir şey vardı.
Hı hı.
Yani hızlı yaşantı vardı. Ekonomik hareketlilik, sosyal hareketlilik çok artmış. Kime sorsan yetişemiyorum. Vakit e, vak, şey geçiyor. En çok da virüsün e, etkilediği İstanbul mesela. İstanbul'da e, zaman e, konusunda herkes yakınmacıdır.
Evet.
E, bu, bu, bunu yani biz bol zaman verdi. E, sosyal kısıtlamalar oldu. Sosyal izolasyon oldu. E, özgürlüğümüz kısıtlandı. Ya haz ve hız toplumuyduk. Haz, hazımız kısıtlamak zorunda kaldık. Hızlı yaşantımızı kısıtlamak zorunda kaldık ama bu bol bir zaman bıraktı bize.
Hı hı.
Diğer bir diğer bir özellik de psikolojik sağlamlık eğitimi veriyor bu, bu dönem bize. Dayanıklılık eğitimi veriyor. Yani insanlar böyle durumlarda bunu kabullenirlerse, burada kabullenmek sihirli kelime. E, kabullenmeyen kişi bunun kaygısını daha çok yaşar.
Evet.
Bak ortada ciddi bir kriz var. Bunun e, bunun sorgulanması, sokağa çıkmanın, çıkmamak, böyle istediğim gibi davranacağım gibi düşünmek gibi bir konforumuz yok. Sorgulamak bile büyük bir imkansız bir e, hata. Böyle bir durumda bizim yani bunu kabulleneceğiz. Kabullendikten sonra A planımız kabullenmek, B planımızda bunu nasıl fırsata çevirir olacağız? İşte bol zaman var. Bir taraftan da bu bu çektiğimiz bir çile çekiyor insanlar.
Hı hı.
Eve kapanıyorlar. Yani hayatları gerçekten yani birçok fedakarlık yapmaları gerekir. Yani toplum için, diğer insanlar için, kendileri için de aynı zamanda. Bu bir çiledir. Buna katlanırlarsa psikolojik savunmaları güçlenecek. Üçüncüsü de ne var? Burada birçok manevi birikimlerimizi, insani değerlerle ilgili birikimlerimize ciddi bir şekilde gelişme oldu. Bu çalışmanın son bölümünde de vardır bizim çalışmanın.
Hı hı.
E, burada psikolojik olgunluk konusunda ne kazandırdı diye baktığımızda psikolojik olgunluk konusunda kazandırdığı şeyler, sahip olduklarımın kıymetini anlamaya başladım diyor. İnsanların yüzde yetmiş civarında diyor.
Evet.
Diğer yüzde kırk elli civarında da ilişkilerimi daha ilişkilerime daha çok zaman ayırmaya başladım diyor. Yani başka bir grup şey diyor. Yani manevi değerlere daha çok önem vermeye başladım diyor.
Hocam peki bunda cinsiyet ve yaş ayrımı olarak baktığımızda bir farklılık görebiliyor muyuz?
Ee, tabii cinsiyet ayrımı şimdi kadınlarda yüzde yetmiş civarında e, korku, e, erkeklerde yüzde otuz beş civarında. Yani şu anda tam e, yanlış söylemeyeyim, aklımda kaldığına göre böyle.
Hı hı.
Böyle bir durumda ne demektir? Yani kadınlarda korku erkeklere göre bir misli fazla. Bu aslında çalışmanın güvenilirliğini de test ediyor. Çünkü biyolojik olarak, biyolojik doğası gerek ki kadınlar annelik duygusu nedeniyle e, korkuya karşı daha e, az dirençleri var.
Hı hı.
Erkekler korkuya karşı genetik olarak daha dirençli. Yani avcı, e, avcı karakter erkekte önemli. E, kadında e, koruyucu karakter, annelik dolayısıyla o önemli. Bu, bundan dolayı bir e, korkuyla etkilenme daha yüksek. Yani bu e, doğal bir durum. Onun için kadınlar daha çok korkuyor dememek yerine onların biyolojik doğasıyla bağlantı kurmak daha doğru.
Hı hı. Peki kazanımlar noktasında kadın erkek arasında farklılık var mı?
E,
Mesela manevi birikim dediniz, kıymet bilmek dediniz, ilişkiye zaman ayırmak.
mesela ilginçtir, bak güzel sordunuz onu. E, bu kazanımlar konusunda kadınlar erkeklere fark oluşturuyor. Ciddi anlamlı fark var. yüzde otuz kırk kadınlar manevi birikimlerden daha çok e, faydalanıyorlar. İşte ne oldu? E, sahip olduğum şeylerin kıymetini bilmeye başladım. İşte ilişkilerime daha çok zaman ayırıyorum. Önem ve öncelik verdiğim şeyler değişti e, e, diye. Hatta kadınlarda görüyorsunuz daha e, anlamlı derecede yüksek. Çocuğu olanla olmayan arasında da e, fark var.
Hı hı.
Fark yok pardon, onda fark çıkmadı. Yerler, şey, büyük şehirde olanlar daha anlamlı çıktı korkuya dayanıklılık yönden. E, Covid pozitif olan kişileri tanıyanlar tanımayanlar arasında fark var. Ve tanıyanlar, yani yakını Covid pozitif olup e, yakınını kaybedenler burada yardım isteyecek kadar yüksek çıktı onlarda.
Hı hı. Hocam kadınla kadınla erkek arasında bu kıymet bilme noktasında yüzde otuz, yüzde kırklık bir fark var dediniz.
Yani bunun için onlar, evet.
Bu farkın sebebi nedir?
Evet.
Yine bu kadındaki o koruyuculuk e, noktasında bir farklılık mı?
Kadın yani krizi daha çok hissediyor. Hissettiği için de böyle durumlarda insan böyle kriz durumlarında bir güce sığınma ihtiyacı vardır insanın. Bir güce bir güce sığınma ihtiyacı.
Hı hı.
O güce sığınma ihtiyacını daha çok kullanıyor. Çünkü yani bu kriz durumunda özellikle insan kendini yalnız hisseder.
Böyle, kendisine hatta sesi yüksek olana bile etrafında toplanır böyle kriz anında.
Hı hı.
Burada insan bilimsel verilerle e, ve bir kişinin e, manevi değerlerini birleştirmesi burada çok önemli. Bilimin verdiği bir güven oluşturuyor ama bilimin her şeye cevap veremiyor, her şeyi kontrol edemiyor. Yani çünkü bu kriz diğer doğal afetlerden çok farklı. Diğer doğal afetlerde ne var?
Hı hı.
Zaman belli, mekan belliydi, lokalizasyonu belliydi. Bir depremi düşün, sel düşün, e, kasırgayı düşün. Ama bunda ne zaman olacağı belli değil, nasıl olacağı belli değil, ne zaman biteceği belli değil. Belirsizlik çok yüksek. Bu da bizim e, gibi öz eleştiri yapabilmemiz, kendimize iç disiplin geliştirebilmemiz, e, kendimizi e, bu yönden tanımamız, bunlar için bir fırsat verdi.
Hı hı.
Bunu kadınlar daha iyi yapıyor. Bu da yine biyolojik doğamızla ilgili gerçekten.
Evet.
Yani bu, bu da bir şanstır aslında, bir artı özellik.
Hı hı. Hocam, evet, şimdi kaygılardan bahsetmişken bu kaygıların alt başlıkları var mı?
Evet.
Yani sadece e, koronavirüse yakalanmak mıdır bizi kaygılandıran, yoksa salgın salgında bizde kaygı yaratan şeylerin alt başlıkları bulunuyor mu araştırmada?
Biz bu kaygıyı, kaygıyı da sadece koronavirüsle ilgili kaygıları ölçtük. Ama e, korkularda, korkularda ölçtüğümüzde e, ilginçtir. Mesela sağlıktaki sağlık çalışanı sekiz yüz kişi sağlık çalışanımız vardı. Sağlık çalışanımızın içerisinde sekiz yüz kişinin içerisinde e, büyük çoğunluk yüzde elli beş oranında sağlıkta şiddetten korkuyorlar. Yani sağlık çalışanı, evet, yani koronadan daha çok ondan korkuyorlar çıktı.
Ha, sağlık çalışanları sağlıkta şiddetten korkuyor.
Yani bu da yani sağlık çalışanlarının güven kaygısını gösteriyor.
Hı hı.
Sağlıktaki şiddette ne kadar tedirgin olduklarını gösteriyor. Bu da yani bence sağlık politikalarını belirleyenlerin göz önüne alması gereken bir durum ve ilginçtir diye etkilenen diğer onu e, ceza infaz, infaz yasasındaki değişikliklerdeki konu da sağlık çalışanlarında ve toplumda e, en çok e, etkilenen e, bir korku oluştu.
Hı hı.
Yani beklendiğimizden, evet, çok önemli yani birçok mesela işsiz kalmaktan daha fazla insanlar kaygıya götürdü bu.
Yani korku oluşturan başlıklardan biri mi oldu?
İşsiz kalma korkusundan daha çok e, insanlarda ceza infaz yasasıyla ilgili korku var olduğu anlaşıldı. Bunu bunu da muhakkak e, Adalet e, Bakanlığımız bunu ceza adaleti sisteminin de ilgili yapacağı e, değişimlerde, yapacağı güncellemelere ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı. Çalışmalarda evet.
Yani toplumda, toplumda demek ki e, şu var, bu e, cezaevler boşaldığı gibi bir algı var ve tedirginler. Yani bununla ilgili çıkacak bir kötü örnek nedeniyle panik yaşanabilir.
Hı hı.
Yani toplumu aydınlatma faaliyetine girilmesi lazım burada, bilgilendirme faaliyetine diyebiliriz.
Evet. Hocam sağlık çalışanları e, virüsten çok sağlıkta şiddetten korkuyorlar dediniz. Peki şimdi bu şiddeti uygulayan da sağlık çalışanlarını kenara koyduğumuzda geri kalan halkın içerisindeki üç kişi, beş kişi veya bin kişi, işte yüz kişi fark etmez. E peki toplum olarak sağlık çalışanlarına bakışımızda bu süreçte balkonlara çıktık, alkışladık, minnet duygularımızı dile getirdik de sadece orada mı kaldı yoksa bakışımızda bir değişiklik oluştu mu?
Evet. O, orada ciddi, onu da ölçtük. yüzde seksen üç oranında sağlık çalışanlarına olumlu düşünmeye başladım diye cevap verdi. yüzde seksen üç. Yani yüzde seksen üç demek ki, demek ki yüzde seksen üçü e, insanların genellikle sağlık çalışanlarla ilgili olumsuz algıları varmış. Bu olumluya doğru değişmiş şu anda. Yani bu nedenle aslında sağlıkta çalışanlar toplumun e, e, sağlık çalışanları şiddet konusunda e, şu anda bundan sonra daha e, daha az risk taşıyacaklar büyük ihtimal. Çünkü toplum bu konuda e, bu e, olayda sağlık çalışanların hakkını gördü, hakkını verdi ve onu destekledi.
Hı hı.
Bu istatistik olarak da yüzde seksen üç gibi yüksek bir oranda çıktı. Yani bu da e, anlamlı bir oran. Burada toplumun ne kadar kadirşinas olduğunu da gösteriyor aynı zamanda toplumumuzun ne kadar değer bilir olduğunu gösteriyor.
İnşallah, inşallah hocam bu günlük yaşamada yansır.
E, ve evet.
Çünkü daha dün e, Covid testi için işte para istendiğini iddia eden bir vatandaş arabasıyla birlikte e, gidip bir hastanenin kapısından, camı, camlı kapıdan içeri girmeye çalıştı. İki gün önce yine benzer bir durum oldu. Ya umuyoruz bu süreçte aslında bunları da bir şekilde törpüler, e, ortadan kaldırır.
Evet. İnşallah.
Şunu da merak ediyorum hocam. E, bu süreçte peki e, araştırmanızda e, vatandaşın mücadeleyi, bu süreci, E, Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü süreci nasıl bulduğuna dair herhangi bir soru var mıydı e, sorular arasında?
Tabii tabii o soru vardı. Orada da şimdi üç alanda, biri kamu otoritesi, diğeri bilim kurulu e, alanında, yani diğeri de e, bu bununla ilgili diğer politikalarla ilgili. Şimdi burada yani genellikle e, bilimsel kurullara, bilimsel açıklamalara çok daha yüksek. Kamu e, e, kamu otoriteleriyle ilgili konuda da yani bir e, çekimsel bir grup, yani böyle az e, cevap veren bir grup var.
Hı hı.
Onunla birlikte değerlendirdiği zaman yüzde ellinin üzerine çıkıyor ama yüzde kırk üç olan da tam güveniyorum diyor. yüzde yirmi otuz kararsızlar var. Bunlarla birlikte baktığımız zaman e, böyle bu tabii biraz e, bu e, e, sağlık e, kamu politikalarını, kamu otoritesinin politikalarıyla ilgili sorgulamada e, genel ortalamanın düş- altında çıkmasına burada e, herhalde e, başka etkenler de etkiledi diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü bilim kuruluna, diğer e, et, e, süreç yönetimine algısına baktık.
Hı hı.
Süreç yönetimi algısı, süreç yönetiminin algısında yani şu anda toplumu bilgilendirme faaliyetinin gayet iyi olduğu ile ilgili, yani bununla ilgili güven, sağlık çalışanlarına güvenme yüksek.
Hı hı.
Bilim <clears throat> kurulu, bilim politikalarını, bilim kuruluna yüksek. Yani bu da e, şu andaki e, politikaların iyi gittiğini, sosyal bir destek ve taban sağladığını da gösteriyor diyebiliriz.
Hı hı. Hocam araştırmanın e, ötesinde e, Profesör Doktor Nevzat Tarhan olarak siz bu süreçte, bu süreçle birlikte hayatımızda nasıl değişiklikler bekliyorsunuz?
Evet.
Yani bu ruhsal anlamda, yaşayış anlamında hayatımıza yeni şeyler katılacak veya var olan kimi şeylerden vazgeçecek miyiz?
Tabii.
Ne dersiniz? Son değerlendirme bunu alıp teşekkür edeyim.
Tabii. Norm artık norm normlar, sosyal normlarımız değişti. Artık normal, yeni bir normalimiz olacak bundan sonra. Bunu bütün yeni normaller, şu andaki eski normallerimiz o haz ve hız çağında yaşıyorduk.
Nedir onda yeni normal?
Ne oluyordu? Her şeyi elde etmek istiyorduk, zevk peşinde koşuyorduk, zenginlik, şöhret peşinde koşuyorduk. Yani böyle başkasının hakkına e, saygı göstermiyorduk, hoyratça davranıyorduk. Yani kapital sisteminin, vahşi kapitalizmin o acımasız rekabetinin, barışçıl olmayan rekabetinin sonuçlarını bütün dünya yaşıyordu. Şimdi bu durumda şu anda sosyal mesafe kuralı burada e, ciddi bir e, e, ve iki sene kadar süreceği genellikle bekleniyor.
Hı hı.
Böyle bir durumda bu eski hızımıza, eski haz peşinde koşmamıza frenleyeceğiz bundan sonra. Bu, bu konuda fedakarlık yapacağız. Mesela sade yaşam, minimalist yaşamlar daha çok ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Yani insanların yeni ilgi alanları, mesela sosyal bağları güçlendirmek, sosyal e, ağları güçlü, güçlendirmek tarzında insanların birbirlerine bağlanmasını sağlayacak.
Hı hı.
Hatta bu e, Covid raporu var Çin'in verdiği. Covid raporunun giriş cümlelerinden birisi de şu: biz e, Covid salgınını e, sosyal izolasyonuna değil, sosyal işbirliğiyle yendik diyor. Yani sosyal işbirliği burada daha ön plana çıkacak. İnsanlar çünkü eskiye göre yalnızlaşmayla daha çok yüzleşecekler. Yani yalnızlığın yüzleşmesi insanın uzun süre tolere edebileceği bir şey değil.
Nasıl yüzleşeceğiz peki yalnızlıkla hocam?
Çünkü insan iliş, ilişkisel bir varlık insan. Böyle durumlarda e, yakınlarla bir olmak istiyorsunuz, olamıyorsunuz. Böyle bir durumda daha çok yatırım yapmamız gerekecek. Sosyal e, ilişkiler, ilişkilerimize daha çok yatırım yapmamız gerekecek. Zaten orada da ilişkilerime daha çok yatırım yapacağım, zaman ya, ayıracağım sorusuna evet, yüzde elliye yakın e, bir yükseklik çıktı. Yani bu da e, çok e, dikkat çekici bir yükseklik. Yani süreç yönetiminde bu nedenle e, bunlar e, göz önüne alınması gerekir. Yani biraz yeni e, kabullenmek burada sihirli kelime.
Hı hı.
Bu yani yeni değişikliği kabullenirsek daha kolay uyum sağlarız. Ama kabullenmezsek niye böyle oldu ve eski konforumu kaybettim, keşke şöyle olmasaydı, keşke bu olmasaydı, keşke Çin e, bunu kendi sınırları içinde tutsaydı falan gibi böyle acaba ve keşkelerle e, zaman ayırmak kabullenmemek demektir.
Hı hı.
Bu bizim enerjimizi boşa harcamaktır. Halbuki gerekli
Hocam peki bu kabullenişin bir formülü var mıdır? Şimdi hani kendimize de bunu kabullenmek zorundasın, kabullenmek zorundasın demek de bir şekilde e tamam ben bunu dedim hadi artık kabulleniyorum e, cevabını beraberinde getirir mi? Nasıl kabul ettirecek bu, bu kişi bunu kendine?
insan insanın değiştirebileceği şey var, değiştiremeyeceği şey var. Kontrol edebildiği şey var, edemeyeceği şey var. Bunun ayrımını yapmak için de aklını kullanması lazım. Burada rasyonel korku faydalı, rasyonel önlemler faydalı ama yani değiştiremeyeceği bir şey. Şu anda bir e, toplam toplasan bir e, bir gram etmeyecek bir virüs bütün insanlığa meydan okudu. Doğada düzeni bozdunuz dedi. E, evrenin kurallarıyla oynadınız dedi. Ve eğer biz buna devam edersek, aynı şekilde böyle çevre kirliliğine devam edersek, böyle e, vahşi e, e, yaşantıya devam edersek, acımasızca doğayı kirletirsek, bu yeni yeni ve insanlık tarihinde görülmemiş bir virüs değişimi yaşandı.
Hı hı.
Yenilerine önüm, önümüze çıkacak. Ve bu muhakkak yani çevrecilik daha çok ön plana çıkacak. Doğaya saygı daha çok ön plana çıkacak. Bunlara <clears throat> bunlara bedel e, <clears throat> bir bedel ödemeye başladık. Bak, doğaya saygı göstermek için bedel ödemeye başladık. Bunun farkına varacağız ama ortalama bir insan bunun farkına varmayabilir. Burada toplumda <clears throat> bilgelik artacak benim en çok. Yani burada bak ne yapıyoruz? İnsani değerleri <clears throat> ihmal ediyormuşuz. Bunları hayata geçirelim. Dünyada temiz suya ulaşamayan milyonlarca insan var. Ee, yoksullar var. Suda, e, e, gelişmiş ülkelere sığınıp hayat standartını yükseltmek için insanlar suda boğuluyor. Bunların farkına varması lazım insanlığın. E, bütün bunlar evet.
Yani iş yine aslında kıymet bilmeye geliyor değil mi hocam?
<clears throat> Evet, evet yani.
Belki de kıymet bilmek tüm bunların ilk adımı.
Yani değişeceğiz. Yani burada biz böyle acımasız kapitalizmin getirdiği yanlışları düzelteceğiz. Bunu eğer düzeltemezsek biz bu bedel ödemeler e, devam edecek bize. Bunun için buradan yani doğal dengeleri, doğal doğanın düzenini oynamamız bunu gösteriyor.
Peki.
Sanki görünmeyen bir el e, bize e, ayar veriyor bize.
O dengeyi o görünmeyen el sağlıyor aslında.
Yani, in, yani in, in, görünmeyen el sağlıyor. Yani insani değerleri keşfedin, yeniden inşa edin bize diyor. Terk ettiğimiz değerleri, çünkü çok e, rekabetçilik, çıkarcılık, acımasızlık o kadar arttı ki. Yani, yani Amerika'da meşhur bir söz vardır.
Hı hı.
Önce Amerika, önce ben. Herkes böyle diyor. Önce Amerika, önce herkes böyle diyor. Böyle bir ortamda, yani mutsuz insanların olduğu bir ortamda, ya bir ailede diyelim on kişi var. Bir kişi ağlarken diğer dokuz kişi gülemez ki.
Hı hı.
E, dünyada da aynı şekilde. Bu nedenle başkalarının farkına da varacağız. Mesela Almanya Cumhurbaşkanı söyledi. İnsani değerlerimizi, insanlığımızı fark ettik dedi. Bu güzel bak, bunun fark edilmesi. Liderler bunu fark ederse emin olun dünya daha güzele gider. Mesela Rahibe Teresa'ya soruyorlar. Dünya daha yaşanılır nasıl olur diyor.
Hı hı.
Birebir iyilik yapmakla olur diyor. Bak yani bunun çözümü de var. Yani insanlara rastgele iyilik projelerine ihtiyacımız var. Sessiz iyilik projelerine ihtiyacımız var.
Yani insanlığı iyiye getirmek için insanlık bir özeleştiri yapma, sorgulama fırsatı ortaya çıkar, çıktı.
Hı hı.
Bunu iyi değerlendirelim. Bunu dünyada karar vericiler değerlendirsin, önemli olan.
Peki. Peki.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, rica ederim. İyi yayınlar, saygılar.
Sağ olun, kolaylıklar diliyoruz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör